Mamografi incelemesi sırasında mikrokalsifikasyonlar, yani çok küçük kireç parçacıkları görebilmekteyiz. Bu kireç parçacıkları bazen bizde erken meme kanseri tanısında çok yardımcı olmaktadır. Kireç parçacıklarının iyi huylu mu yoksa kötü huylu mu olduğunu ayırt etmek amacıyla iğne biyopsileri yapmaktayız. Bu iğne biyopsileri iki türlü olmaktadır. Birincisi mamografi eşliğinde yaptığımız trukat biyopsiler, yani kalın iğne biyopsileri. İkincisi ise yine mamografi eşliğinde yaptığımız vakum biyopsileridir. Vakum biyopsileri de aslında bir tür iğne biyopsisidir. Buradaki farklılık iğnenin biraz daha kalın olması ve doku içinden özel bir cihaz yardımıyla vakum yaparak, yani dokuyu çekerek örnek almasıdır. Bu sayede çok daha fazla miktarda örnek alabilmekteyiz. Vakum biyopsisini esas olarak mikrokalsifikasyonlarda kullanmaktayız. Çünkü bunlar çok küçük parçacıklar olduğu için bunları çevredeki dokuyla beraber tamamını almak için vakum biyopsisi en ideal yöntemdir. Daha sonra aldığımız doku örneklerinin mamografilerini çekerek bu kireç parçacıklarının gerçekten örnekleyip örneklemediğimizi de kontrol edebilmekteyiz.